Evet, ben Adem Hoca, tüm değerli öğrencilerime iyi günler diliyorum. Değerli arkadaşlar, sanırım bu 96. dil bilgisi deneme. 7 soruluk bir deneme arkadaşlar. Sorular ÖSYM benzeri, çıkmış sorulara çok benzetilmiş net sorular arkadaşlar. Şimdiden herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. Tam kitap yazmaya devam edecektim arkadaşlar. Planım o idi ama yorumlarınızda hocam dil bilgisi, dil bilgisi denemesi yorumu gelince bir tane daha deneme çekeyim dedim arkadaşlar. Bu seri gerçekten çok önemli arkadaşlar. Ondan dolayı sizden destek bekliyorum. Yorum, paylaşım, kaydetme, arkadaşlarınıza reklam etme çok önemli. Bu serinin çok izlenmesi lazım. Daha fazla video için arkadaşlar diyorum. Yine öğretmenin fulleten bakışıyla arkadaşlar. Öğrencinin gözü ve kısa notlarla 7 soruluk güzel dil bilgisi denememizi birlikte çözelim, analiz edelim ve bilgimize bilgi katalım. Soruları da tokatlayalım diyorum ve hemen sorularımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi birinci sorumuz. Burada 8 olsa da biz birinci sorumuz dil bilgisi sorusuna başlayalım. Ögelerinin doğru sıralanışı ki ÖSYM her sene arkadaşlar bundan bir tane soru kesin soruyor arkadaşlar. Şimdi bir parçayı çok ciddi, dikkatli anlayarak kendimizi vererek okumamız lazım. Çünkü mesela burada amacıyla zarf tümleci olabilir. Ne bileyim, trilyonlarca zarf olabilir. Bağırsakta dolay tümleç olabilir. Olmayabilir de mesela. Ondan dolayı böyle E, D, den ile biten kelimeler, böyle zarf, edat tümleci olabilecek kelime bazen farklı bir öge olabilir. Bu ne ile alakalı? Bu altını çizdiğim yerler yüklemle alakalı mı değil mi? Şimdi Alzheimer ve Parkinson hastalarının yaşadığı hafıza kaybı önlem amacıyla Amerika Louisville Üniversitesi'nde uzun yıllardır çalışan bilim ekibi, çiğ sarımsaktaki bileşiklerin bağırsakta trilyonlarca faydalı mikroorganizma onardığı keşfettiler. Hocam yüklemimiz keşfettiler. Tamam mı hocam? Bu kesin yüklemimiz. Bu işi yapan kim? Keşfeden kim hocam? Şurası tamamen arkadaşlar özne, şu ekibe kadar. Çünkü hocam burası bir tamlama. Tamam mı? Bilim ekibi belirtisiz. Nasıl bilim ekibi? Komple. Mesela bir öğrencimiz dedi ki bakın öğrencinin gözü. Hocam önleme amacıyla zarf tümleci olmaz mı? Getir yükleme. Önlem amacıyla mı keşfettiler? Ne kadar saçma. Yani bu amaçla keşfedilmez. Bu amaçla çalışan ekip. He hocam şuraya kadarı ben ayıramam çünkü yükleme gelmiyor, çok saçma diyor. Tamam mı? Bunlar neyi keşfetmişler? Çiğ sarımsaktaki bileşiklerin bağırsakta. Şimdi mesela bağırsakta dolay tümleç diyebilir miyiz? Bağırsakta mı keşfettiler? Olmuyor. Trilyonlarca mı keşfettiler? Olmuyor. Demek ki burası komple neyi? Nesne olur yani. Özne belirtisi, nesne, yüklem diyorum arkadaşlar. Özne, nesne, yüklem. Buradaki mantık anlaştı mı arkadaşlar? Yani farklı kelimeleri yükleme getiriyorum. Şüphelendiğiniz kelimeleri yüklemle alakalı mı değil mi ona bakacağız. Özne, belirtili nesne ve yüklem dedik.
Evet, şimdi diğer sorumuza bakalım. Karma dil bilgisi sorusu hangisi yanlıştır sözcükler ile ilgili? Birinci sözcük yüklem. Hocam yükleme durum ekine. Ne olabilir arkadaşlar? Kelimeye bakalım. Görevlerini. Ya şimdi halekleri var ya İED'den. İ'ye yükleme belirtme diyebiliriz. Yani yükleme durum eki arkadaşlar. I, I, U ve Ü olabilir arkadaşlar. Bunlar belirtme haleki. Bilemedin işte haleki. Bilemedin işte yükleme. Tamam, bunu bir kere not alalım. Şimdi yükleme durum ekinde çok önemli bir şey söyleyeceğim. Her zaman derim. Bir kelimede iki tane i varsa ek olarak her zaman ilk i iyeliktir. Çekim eki olduğum zaman. Görevlerini, evini, kalemini, uykusunu. Hocam ilk i, işte son i var ya, belirtme halek hocam. Doğru. Bunu o kadar çok anlattım ki yani. Beni takip edenler artık bilirler. Geçtim. Hocam gövde neydi? Yapım eki alan bir yer. Türemiş iki tane en az yapım eki olacak. Mesela çözünürlüklü. Hocam bir defa bilmesen de ne diyor Adem Hoca? Cılıklısız ekleri yapım ekidir. Cılıklısız bakın. Lüklü. Cılıklı. Hocam burada iki tane yapım eki var. Gövde ve türemiş hocam. Yani gövdeden türemişe şey yazabilirsin. Öğrenci. Öğrenci gövdedir. Öğrencilik hocam artık yapım ekili yere bir tane daha yapım eki gelmiş. Gövdeden türemiş oluyor. Yani birden çok yapım eki varsa gövdeden türemiş oluyor. Not al. Ha, hocam çözünürlük çözmekten çözünmek olur mu? Olur arkadaş. Olabilir. Bilmiyorum. Bak ben ona bakmayacağım. Ben kardeşim cılıklısızı gördüm mü? Geç. Tamam mı? Adlandırılan sıfat fiil hocam. Evet, adlandırılan. Evet, anası mezar dikecekmiş hocam. Bu da doğru. Bulunma durum eki D'da değil miydi? D'da. Video hocam bu yönelme ki. Yönelme bakın bu kadar basit mi sorulur arkadaşlar? Sorulur. İşte bu çıkmış soruya benzetilmiş yani. Ondan dolayı denizli diyoruz. Bu arada kalemim çok yavaş yazıyor. İlgi durum eki arkadaşlar tamlayan ekidir. Bunlarla kadar çok video çektim, kısa video. Tamam mı? İlgi durum eki, ilgi durum eki tamlayan eki. Tamam mı? Olaylarının akışı. Buradaki ın tamlayandır. Her tamlayan ilgi eki biliyorsunuz da durum eki de diyor bunu. Durum eki de deriz. Hocam cevap Denizli demiş olduk. Hangisinde sıfat tamlaması yoktur? 2022 TYT sorusuna benzetilmiş ya da 2021. Arkadaşlar notumuz şu: her sıfat sıfat tamlamasıdır. Yani diyor ki hangi cümlede sıfat yoktur? Neymiş notumuz? Sıfatı gördü mü tamlamadır. Sıfata tamlayan, isme de tamlanan. Mesela sıfat tamlaması yoktur. Bakıyorum bir hocam. İşte herhangi birin hocam.
Biri belgisiz zamir. Hatta bu çok güzel bir örnek. Belgisiz sıfat, belgisiz zamiri dövmüş. Vay. Ya da hocam anlatıldığı zaman yani bilmiyorsan bunu yap yani. Gizem önemli olduğunu bize göre falan yok. Bakın sadece herhangi kelimesi, herhangi bir sıfat tanımlaması, bir de anlatıldığı zaman hocam bir de var. Tamam mı? Şu niye böyle yaptı kalem? Ha, ikiye bakalım arkadaşlar. Bu durum hocam bak bu çok önemli. Bu işaret sıfatı değil mi arkadaşlar? İşaret sıfatı. Şöyle gitti geldi. Çalışıyor mu bakalım. Bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bu durum notumuz şu. Hocam işaret sıfatı yani bu sıfat tamlamasıdır. Tamam bakın 2'deki sıfat tamlaması sadece bu durumdur. Tamlayanı işaret sıfat olan bir sıfat tamlaması. Tamam hocam 2'de ne yaptık? Elemiş olduk. Fakat sırların gizliliği artık sonlanmıştır. Sonlanmıştır fiil. Artık zaman zarfı, gizlilik isim, sırların isim ki belirtir isim tanımlaması. Fakat bağlaç hocam 3 nolu cümlede ben hiç bir sıfat göremedim. 4'e baktığımız zaman nerede var işte? Ortak mal. Nasıl mal? Ortak mal. Yani nasıl kişi? Anlatacağı kişi hocam. Burada da var. 5'e baktığımız zaman bu yüzden var. Nasıl şeyler? Gizli gördüğü şeyler. Yani nasıl süreç? Anlatılmadığı sürece gibi. Hocam burada da var. Neymiş bu sorudan ne öğrendik? Çıkmış sorunun tıpkısı benzer arkadaşlar. Her sıfat sıfat tamlamasıdır. Evet, geldik diğer sorumuza. Büyük harflerin yazımı ile ilgili güzel bir soru arkadaşlar. Büyük harfler. Şimdi A seçeneğinde bu resmi gazeteyi artık ezberlediniz. Gazetenin orijinal adı büyük ama gazete kelimesi küçüktür. Hürriyet gazetesi, Sözcü gazetesi, Milliyet gazetesi'ndeki gazeteler küçük ama oradaki resmi gazetenin orijinalinde gazete kelimesi olduğundan büyük ve kesme işaretiyle ayrılır. Bunu ÖSYM birkaç kez soracağım. A'ya doğru diyoruz. Suç ve cezadaki V'yi küçük yazacağız. Bu da biliyorsunuz son zamanlarda ÖSYM sordu. Kitap adlarındaki V, ile, mi, ki ya da veya gibi edatlar, bağlaçlar, ekler arkadaşlar. D'ler, ki'ler, mi'ler her zaman küçük yazılır. Hepsi büyük değilse. Yani bu Bursa'da hocam çok büyük bir hata var. İstanbul Boğazı büyük ve kesme işaretiyle ayrılır. Şimdi Denizli'de çok gıcık bir şey getirmişler, sormuşlar buraya. Şimdi arkadaşlar Konya Ovamızın da kesme işareti niye yok? Söyleyeyim. Çünkü burada mız iyelik eki ya.
Bir tane daha iyelik eki var düşmüş. Konya Ovası. TDK diyor ki çok enteresan bir özel adda iki tane iyelik eki varsa kesme gelmez. Bunun bir mantığı var ama kafanız karışmasın. Çok ayrıntı inmek istemiyorum. Ondan dolayı yani mesela şimdi burada hatta biraz ayrıntı ineyim. Mesela kesmeyi nereye getireceğiz? Konya yani kesme nereye gelir arkadaşlar? Özel ad mesela İzmir E. Kesme nereye gelir? Özel adın bitimine. Şimdi bunun adı Konya Ovası ki sığ yok. Ne yapacağız şimdi? Anladınız mı ÖSYM'nin mantığını? Yani ovadan sonra kesme gidersen Konya Ova. Mızdan sonra getirsen adı Konya Ovamız değil. Anladım buradaki mevzuyu. Ondan dolayı buraya kesme işareti. Bu doğru yani. Bunlara kadar da çok kısa video çektim arkadaşlar. Yılda bir kere birkaç kez yapılan tüm etkinlikler, şölenler her zaman büyük yazılır. Gerekirse kesme işaretiyle ayrılır arkadaşlar. Ha, şu Konya Ovamızda mesela şey dese Konya Gölü'ne kesme işaretiyle ayrılır. Çünkü bir tane iyelik eki var. Tamam mı? Mesela İzmir'imiz ayrılır. Ama Kuşadamız ayrılmaz çünkü Kuşadasımız. Tamam mı? Bursa dedim geçtim. Evet, yine bir yazım yanlışı sorusu. Sözcüğün yazımı yanlıştır. Bütün kelimeler bileşik sözcük. Arkadaşlar ateşkesin bitişik yazılmasının sebebi çünkü emir kipi var. Al beni, çal çene, tamam mı? Ver kaç, kap kaç, not alın yani biliyorsundur. Bir bileşik sözcüğün ilkinde, ikincisinde ya da her ikisinde emir kipi varsa bitişik yazılır diyor TDK. Yani. Olağan üstündeki üst artık somut yer değil. Masanın altı üstü değil hocam. Bilinçaltı, gözaltı gibi mesela. Tamam mı? Bu anlamda olmadığından olağanüstü unsurlar. Nerede somut yer hocam? Bitişik yazılır. Hanımefendi, hacı nine, işte hanım anne, beyefendi. Bunlar arkadaşlar TDK'nin bununla alakalı maddesi var arkadaşlar. Hatta böyle biraz evvel baktım bunu kısa videoda anlatmayı düşünüyorum. Hanım efendi, beyefendi, tamam mı yani? Bunlar arkadaşlar bitişik yazılır. Nameler, zadeler, bunlar da bitişik yazılır. Kanunname, dershane, siyasetname, tamam mı? İşte afetzede, selzede gibi. Bunlar da bitişik yazılır. Bunu artık bilin E seçeneğinde. Köpek balığı niye ayrı yazılıyor? Çünkü ikinci kelime gerçek balık. İlk kelimeye değil ikinci kelimeye bakın. Ton balığı, köpek balığı, deve kuşu hep ayrı yazılır. Sebebi ikinci kelimeler gerçek anlamında. Netice itibariyle bu bir balıktır. Ayrı yazılması lazım. Köpek balığından aklınızda gelsin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an saat 12.25 arkadaşlar. Tamam mı? Ramazan'ın ilk günü. Bakın ikinci güne geleceğiz. Böyle aşkla şevkle soru çözmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sizlerin de bu aşk ve şevkle çalışmanız, not almanız lazım arkadaşlar. Virgül getirilemez demiş. Aydın kişiler içinde bulundukları toplumların aynasıdır. Bak ben şöyle yapıyorum hocam ya. Şu yüklem değil mi?
Hatta şurası komple yüklem la. Vay, burası yüklem. Başının üzerinde taşır. Aynı başının üzerinde taşır. Hatta başının üzerinde taşır. Bunu da yüklem diyelim. Deyim ya. Şimdi arkadaşlar kuralımızı hatırlatalım. Bir cümlede iki tane yüklem var ise, tamam mı? Normalde virgül gelir. Ama şimdi şu özneden dolayı şuraya ben virgül getireceğim değil mi? Aydın, nereye gitti? Aydın kişiler. Bak şuraya virgülü getir. Şuraya virgülü getirdim. Ana. Şöyle yapıyorum. Heh. Şuraya virgülü getirdim. Ha, şuraya ben virgül getirdim bire. Çünkü hocam özne bu. Tamam hocam. İlk yükleme kesinlikle nokta virgül getirmem lazım. Olgun toplumda. Bu da aslında var ya, burada iki tane yüklem var, iki tane farklı özne var. Aydın kişiler aynasıdır. Olgun toplumlar taşır. Yani olgun toplumlar da özne. Ama hocam ne diyor TDK? Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleler noktalı virgül ile ayrılır. Yani ilk yüklemi noktalı virgül ayıracaksın. Aydın kişiler öznedir, virgül gelecek. Olgun toplumlarda özne virgül gelecek. O zaman ben şu ikiye nokta virgül getireceğim kardeşim yani. Ergen toplumlar hocam özne virgül. Tamam mı? Şimdi verirse hocam siz diyorsunuz ki şart kipinden sonra virgül gelmez. Gelmez ama bak burada bir tane daha var. Zarf fiil ekinden sonra SSA'dan sonra virgül gelmez. Ancak bir tane daha zarf fiili varsa, bir tane daha SSA varsa bunu ÖSYM, TDK eş görevli kabul ediyor. Hocam hepsine virgül gelir ama ikiye gelmez. Vallahi güzel soru. Arkadaşlar son soruya geldik. Son soruya geldik. Önce bir şey diyeceğim. Arkadaşlar lütfen. Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Bakın şu birkaç gün içinde 40.000 aboneye geçmek istiyorum arkadaşlar. Tamam, yorumlarınız çok güzel. Daha çok aboneyi hak ettiğimi hep söylüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da sizin destekleriniz çok önemli arkadaşlar diyorum. Ve son sorumuza geçiyorum arkadaşlar. Son sorumuza. Şimdi noktalama işaretleri sıralama sorusu demiş hocam. Bakalım şöyle. Bunlar da şıklar çok önemli. Yani bazen tecrübem öğrenci bir yerde takılmış. Ya kardeşim seçeneklerden eleyerek gitti ya. İşini kolaylaştır yani. Kendini çözme. Bazen soruya çözdür kendini. Uzun süre suda kalan eller, ayaklar, parmak uçlarının derinin şişmesi ile mi oluşur? Hocam eller, ayaklar, parmak uçları bunlar eş görevli. Şuraya kesinlikle virgül gelecek. Mesela buraya nokta virgül gelemez. Tamam, yani C'yi eliyorum.
Yani şöyle arkadaşlar, nokta virgül şu şekilde gelebilir. Hatırlatalım. Özneden sonra sıralama. Mesela işte Adem Hoca Ahmet'i, Hasan'ı, Mehmet'i tahtaya kaldırdı. Adem Hoca'ya nokta virgül ayır. Fiilimsi edatı bağlacı tamlamayı çok etkiler. Hocam özneden sonra bir sıralama. Burada böyle bir şey yok. Ondan dolayı baktım yani. Ellerden sonra yok. Eller, ayaklar, parmak. Bunlar birbirlerine çok yakın yani. Bu virgül gelecek yani. Tamam mı? Ne yaptım? C'yi D'yi tokatladım. Şişmesiyle mi buruşur? Belli bir süre su ile temas halinde kalan el ayaklarımızda bir. Hocam şurada cümle bitmiş. Soru işareti gelecek ya. Adam soru soruyor la. Soru soruyor kardeşim yani. Şu B'yi de oraya gelmez ki nokta bir. Nokta virgülden sonra hem niye büyük harfle başlasın? Manyak mı la bu? Sonra demiş ki şöyle bak. Çift tırnak. Mesela hocam E de olamaz ya. Niye biliyor musunuz mu? Yine okuyalım. Yapılan bilimsel araştırma sonucunda ya bir cümlede iki tane çift tırnak varsa en sondakine tek tırnak konulur yani. Ben bunu da elerim ya. Hocam şu nokta nokta bakın. Sinir sistemini şey alabilirim. Değil mi? Tırnak işaretinden alabilirim. Hocam tek tırnak ne? Tırnak içerisinde tırnak varsa tek tırnağı o zaman alırım. Hocam A şıkkı de geç yani. Evet değerli arkadaşlar. Umarım çalışmalarınız iyidir. İyi gidiyor arkadaşlar. Tamam. Güzel sorular çözdük. 7 tane soru. Bence sorular çok kolaydı ama inan mesela kursta baktım bazı öğrenci 3 yanlış yapan, 2 yanlış yapan öğrenciden öğrenciye değişiyor arkadaşlar. Burada önemli olan bilginiz, tecrübeniz, soru çözmeniz arkadaşlar ve mantıklı, sağlam çalışmanız. Adem Hoca'yı takip edin. Kısa videolar, dil bilgisi denemeleri, bütün videolarımı arkadaşlar başaracaksınız bakın. Buna emin olun. Yeter ki böyle not tutarak, severek, aşkla, şevkle, heyecanla takip edin arkadaşlar. Adem Hoca her zaman yanınızda. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar.